Koskocaman bir örümcek. Git! Arkadaşlar kendisi vefat etti. Sen tipsizsin. Git! Ay çok korkunç. Aa! Çünkü uçak pisti gibi.
Dök dök dök. Ya yerden ya azıcık yerden dökersen çıkar. Kanka ama yanlış yapıyorsun. Yer
Böyle böyle böyle. Şu an bin beş yüz bin beş yüz. Ay vallahi sıkıldım yemin ederim yüzümü silmekten artık.
Uykular haram oldu gençliğim bak talanla.
Eldiven niye? Evet. Hemen cevaplıyorum. Çünkü bu yüzden. Ama gitmezsin sanmıştım. Lanet olsun. Aa, elimi vurdum ya.
Geceler çıktı geceler.
Şu perçemi de bakın. Neyse yapmayacağım onu. Yayında beni kaçırmışlar. Ne yapardınız? <laughs> Of, bir saniye tamam. Bu niye böyle mavi be? Ne oldu lan saçıma? Efektten mi öyle duruyor acaba? Duruyor acaba?
Kendinizi jiletliyor musun?
Evet.
Sen?
Yani.
Nerelerine? Kendinizi